Yönetmen koltuğunda Çağan Irmak'ın oturduğu, başrolünde Meltem Kaptan'ın oynadığı Adile Naşit filmi beş Aralık'ta vizyona girmeye hazırlanıyor.
Çan çan zır zır.
Ucudan ucudan yapmayın. Paralar bu herif hepimizi.
Daha ne yapalım Adoş? Atın kendinizi kızım. Yok artık. Daha nasıl atalım Adoş ya?
Da böyle. Beni hatırladığınız zaman içiniz hüzün değil, neşe dolsun.
İki yıllık bir hazırlık sürecinin ardından vizyona girmeye hazırlanan Adile Naşit filmi için ön hazırlıkta sanatçıyı yakından tanıyan onlarca arkadaşı ve meslektaşıyla kapsamlı görüşmeler yapıldı.
Hocam size doğru geliyor.
Ve ilk kez Show T V'de izleyeceğiniz görüntüler. Adile Naşit filminin ön hazırlık aşamasında dekorların ve kostümlerin hazırlanmasında uzun süreli, hummalı bir çalışma süreci geride kaldı. Her bir oyuncunun filmde giyeceği kıyafetler özel olarak dikildi, dekorlar özel olarak hazırlandı.